A M G Tuning olarak Şampiyonlar Ligi'ne yıldızları parlatmaya devam ediyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz W iki yüz on üç kasa kodlu iki bin yirmi bir model Mercedes E serisi iki yüz on üç Facelift makyajlı kasası bu araç. Aracımızı gerçek anlamda çok güzel özellikler ekleyeceğiz diyebilirim. Aracın lüks araçta olmazsa olmaz diyebileceğimiz şeyler var. Bunlardan birincisi ne? Keyless Go, anahtarsız giriş. Araçta vakum kapı orijinalde var, elektrikli bagaj var. Ama anahtarsız giriş, Keyless Go yok. Kapı kollarımız değişecek. Kapı kollarımız sensörlü olarak gelecek. Bundan sonra elimizi attığımızda kapıyı açacak. Anahtar elimizde ya da cebimizde fark etmiyor. Kapı kolunun dışına dokunduğumuzda kilitleyecek. Aracın ses sistemi yetersiz. Ses sisteminde de sağ sol iki adet ayak altı baslarımız takılacak. Bunlar Mercedes'e özel. Bunlar ayakkabı gibi sağdaki sola bile olmaz. Zaten kutularında da yazar Suitable for Mercedes-Benz diye. Mercedes'e özeldir. Bu C serisi, E serisi, S serilerinin olabilir. İki adet ayak altı baslarımız takılacak. Eğer aracınızda fabrikasyon Burmester yoksa sol tarafta şoför tarafında boş bir kapak var basın olduğu yerde. Sağ tarafta ise on altı santim ufak bir bas var. Amfi zaten yok. Biz iki adet ayak altı bası koyacağız sağ sol olarak çift. Amfimiz koyulacak ve Burmester tweeter'larımız koyulacak. Tweeter'larımız da ambiyans rengiyle senkronize çalışacak. Bunlar soket soketi ürünler. Delme kesme olmadan yapacağız bunları. Mevcut ses seviyesini yaklaşık üç katına, bas seviyemizde yaklaşık sekiz katına çıkaracağız. Sonuçta böyle bir lüks araçta da e, müzik, ses olmazsa olmaz diyebileceğimiz şeylerden bir tanesi. Yine kapaklarımız yapılacak. Ses sistemimizi yaparken kapıdaki ön iki tweeter'ı ekledik. Zaten araç Burmester'lı olsaydı arka kapılarda hem şunların arkasında on santimlik kolonları olacak ve de tweeter'ların olması gerekiyor. Biz arka kapılarda profesyonel bir şekilde deleceğiz. İçine Burmester'da olduğu gibi tweeter'larımız koyulacak ve tweeter kapaklarımız takılacak. Böylece tiz seviyesini de iki katına çıkarmış olacağız. Arkada oturanlar da tabii ki kaliteli ses dinlemeye devam edecekler. Profesyonel bir şekilde bu işlemi de gerçekleştireceğiz. Ses sistemimiz yapılacak. Burmester kapak setimiz yapılacak. altı parça. dört kapı, arka iki tweeter'larda delinerek yapılacak. Bu da çok hassas bir şey. Arka tweeter'ları delmek gerçek anlamda profesyonellik istiyor. Ee, biz de A M G Tuning olarak devamlı aynı araçları yaptığımız için hem yaptığımız işte profesyoneliz hem de hızlıyız diyebilirim. Diğer bir işlemimiz kör nokta sistemimiz yapılacak. Aynaların içleri değişecek.
İki adet karartmalı mavi cam aynalarımız takılacak. Burada kör nokta uyarı sistemlerimiz olacak. Araçta da arka tamponun arkasına iki adet Mercedes'e özel sensörlerimiz takılacak. Left ve right, sağ sol olarak zaten belli. Tamponların arkasında bunları koyacağız. Arkadan herhangi bir şekilde, e, fiziken bir şey gördüğünde kör noktalarımızla zaten iletişim halinde olacak. Bunlar da yine Mercedes'e özel setler. Mercedes hemen hemen tüm araçlar için kör noktaları A M G Tuning olarak stoklarımızda. Keyless Go işlemini yaptık. Kapıların üstüne de yarım geçme kromlarımız yapılacak. Bunlar aracınız eğer fabrikasyon, fabrikadan aracınız Keyless Go ile çıkarsa Mercedes'te kapı kromları yarım krom olarak geliyor. Şu şekilde göstermem gerekirse şu. Şu şekilde olacak. Kapı kolunun üstüne gelecek. Bunlar yine Mercedes'e özel setler. Hem cam çıtalarıyla senkronize hem de Keyless Go fabrikasyonda olduğu gibi orijinal duracak. Ayna altlarımıza Mercedes logolarımız gelecek. Bunun hem A M G logolusu hem de Mercedes-Benz logosu olarak A M G Tuning olarak stoklarımızda. Delme kesme işlemi olmadan ayna altındaki beyaz ışık sökülecek. Yine soket sokete diye tabir ettiğimiz ayna altı Mercedes-Benz ışıklarımız gelecek. Son olarak araçta dokunmatik bir ekran var ama bu ekranda internete giremiyoruz, internette surf yapamıyoruz. Android Box bu, sekiz gigabayt RAM'li. Hem araca bunu CarPlay üzerinden taktığımızda kablolu CarPlay'i kablosuz hale getireceğiz. Telefondan internetimizi paylaştığımızda YouTube, Yandex, I P T V, Netflix dilediğimiz tüm uygulamaları kullanabileceğiz. Delme kesleme işlemi yok bunda. Direkt araca CarPlay, kablolu CarPlay olan bütün arabalarda çalışıyor. Kablolu CarPlay'e bunu taktığımız zaman aktif olarak çalışmaya devam edecek. Yani gündüz bu arabaya taktınız, sonra başka bir arabaya taktınız. Taktığınız zaman zaten çalışacak. Bu da en hızlı cihaz, sekiz gigabayt RAM'li. Yine A M G Tuning olarak stoklarımızda. Son olarak havalandırma peteklerimiz yapılacak. Bunlar da ön tarafta altı parça, arkada iki parça. Piyasada çok fazla ışıklı havalandırma peteği, tweeter, kolon, bunların hepsinin dört kalitesi var. Defalarca söylüyorum ama müşterimiz diyor ki sizde yirmi liraysa dışarıda on lira, bu kadar fiyat farkı nasıl oluyor diye. Biz en iyi firmanın, e, Türkiye temsilcisiyiz diyeyim size. Ben Çin'e gitmiş biri olarak bütün fabrikaları gezdim. Bunun geri dönüşüm plastik olanı var, ledleri ufak olanı var, kromu sadece boya krom olarak var. Ucuz alayım derken kalitesiz ürün almanız yüksek ihtimal diye söyleyebilirim. Ucuz ürün şu hareketi yapamıyor. Bakın şu üç yüz altmış dönme işlemini Bakın bu orijinalde olduğu gibi. Kromları gerçek, sonradan boyama değil. Plastiğin üzerinde A B S diye zaten T S'li ürün. Geri dönüşüm plastik de belli bir süre sonra bir koku yapıyor. Yanık kokusu gibi bir koku geliyor. Biz sonuçta müşterilerimizin en iyi ürünü ve en iyi hizmeti hak ettiğini düşündüğümüz için zaten sloganımız da o şekilde, A M G Tuning kalite ve hizmetin buluşma noktası diye. Her zaman en iyi ürünü buluyoruz, mümkün olduğunca en iyi hizmetle buluşturup müşterimize öyle teslim ediyoruz. Sonuçta iki ürünü gösterseniz bu on lira, bu yirmi lira, bu on beş lira gibi aradaki kalite farkını gösterseniz Mercedes kullanıcısı eminim ki kaliteli olanı seçecektir. Sonuçta lüks bir iş yapıyoruz. Ucuz etin yahnisi olmaz diyoruz ya, eğer ucuz malzemeyle de arabanıza modifiye yaparsanız yarın bir gün arıza ışığı da yanar. Soket soketi olmadığı için arabanızda yangın bile çıkabilir. Sonuçta biz A M G Tuning olarak bu tür ucuz, kalitesi düşük ürünleri ne kendimiz tercih ediyoruz ne de müşteriye sunuyoruz. Bizi biz yapan değerlerden, öncelik olanlardan bir tanesi zaten bu farkımız diyebilirim size. Havalandırma peteği eğer dışarıdan bir yerden alacaksanız şu üç yüz altmış derece harekete ucuz mal kesinlikle yapamıyor. Bu konuda tecrübeli biri olarak söyleyebiliyorum. Çin'de bütün fabrikaları gezdim. Bu ürünün daha kalitelisi yok kesinlikle. Yine orijinal menü kontrol olarak çalışacak. altmış dört renk zaten araçta ambiyans var. Hepsi soket sokete, hiçbir yeri delmeden kesmeden işlemleri tamamlayacağız. Müşterimiz sabah şimdi bize aracı teslim etti. Aksilik olmazsa yedi sekiz gibi aracı teslim edeceğiz. Şimdilik bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin. Aracımızın işlemlerini tamamladık.
Neler yaptık sırasıyla anlatmam gerekirse Keyless Go anahtarsız giriş işlemimiz yapıldı. Anahtar elimde ya da cebimde fark etmez. Kapının dış koluna dokunduğumda kilitler, elime attığımda açar. Mercedes'in zaten orijinal fabrikasyon Keyless Go'lu aldığınızda araç bu şekilde geliyor. Sonuçta start stop var arabada, zaten anahtarı takmadan çalıştırıyoruz. Anahtarı çıkarıyorsun cebinden, anahtar neredeydi derdi olmuyor. Anahtar cebinde, çantanda, üzerinde olduğu sürece elini atıyorsun, araca bindin. Araçta vakum vardı. Vakum olmasaydı vakumu da yapabilirdik. Elektrikli bagaj da vardı. Bu üçlü zaten bir E serisi için bence olmazsa olmaz şeyler. Vakum kapı, elektrikli bagaj, anahtarsız giriş. Bu da Mercedes, B M W, Audi, Tesla, Volkswagen grubu, Range Rover grubu. Bunlar için A M G Tuning olarak stoklarımızda. Aracın içerisine gelecek olursak araçta ses sistemimiz yoktu. Şöyle arka kapıları özellikle göstermek istiyorum. Bu tweeter'lar aracı Burmester'lı alırsanız oluyor. Çoğu kişi soruyor bize aracımda Burmester var mı yok mu, nasıl anlayabilirim diye. Burmester'lı araçta arkada bu kolon varken yanında da yine ufak bir tane tweeter oluyor. Hem önde hem arkalar iki yollu dediğimiz ses sistemine sahip oluyor. Biz de orijinalde olduğu gibi tweeter'larımızın yerlerini deldik. Arkaya tweeter'larını da ekledik. Kapaklarımızla beraber güzel bir görüntü elde ettik. Sağ sol iki adet ayak altı bas, amfi, tweeter'larımızla birlikte mevcut ses seviyesi yaklaşık üç katına, bas seviyemiz ise sekiz katına çıktı. Harikulade bir ses elde ettik diyebilirim. Işıklı havalandırma peteklerimiz yapıldı. Araçta altmış dört renk fabrikasyon ambiyans var zaten. Arabayı çalıştırdığımızda ilk start verdiğimizde tweeter'lar yuvasından dönerek çıkar. Aracı yine kapattığımızda dönerek yuvasına girer. Yani araca ilk kez binen kişi etkilenir bunda. Bu Mercedes C, E, S serilerinde olabiliyor. Şu an W yüz yetmiş yediye falan da stoklarımızda ama fabrikasyon olarak çıktığında çok kaliteli duruyor. Araç sonuçta lüks bir araç. O lüks duygusunu pekiştiriyor diyebilirim. Aracımıza Android Box uygulaması yaptık. Orijinal ekranda şu cihaz CarPlay olan bütün araçlarda çalışıyor. Telefondan internetimizi verdik. Orijinal ekran dokunmatik zaten. Bu sekiz gigabayt RAM'li çok hızlı bir cihaz. Şimdi hemen örneğin A M G Tuning sayfamıza girelim. Bunun bir gigabayt RAM, iki gigabayt RAM, dört gigabayt RAM, sekiz gigabayt RAM olanları var. Bizdeki en hızlı cihaz sekiz gigabayt RAM. Şöyle göstermiş olayım. Delme kesme yok sonuçta. Aracın orijinalini bozmadan bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ki bu arabadan sök, yarın bir gün kablolu CarPlay olan başka bir arabaya tak, onda da çalıştırabiliyoruz. Biz örneğin I P T V'yi indirdik. I P T V'den şu an maçları falan buradan izliyoruz.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Avcılar'da yeni dükkanımızdayız. Bundan sonra her hafta videolarımızın devamı gelecek. yirmi iki Haziran Pazar Android Box sayesinde YouTube, Yandex, Canlı Mobil T V, I P T V, Netflix bütün bu uygulamaları orijinal ekranda yapabiliyoruz. Kablolu CarPlay'de kablosuz hale getiriyor. Çok kullanışlı bir cihaz. Bunu da ciddi anlamda satıyoruz. Bu da A M G Tuning olarak en hızlı cihaz olarak sekiz gigabayt RAM. Stoklarımızda. Cam filmimiz atıldı. Ön camda film yoktu. Ön cam filmimiz yine Amerikan çizilmez olarak. Şu yine Burmester kapaklarımız ön kapılara yapmıştık. Kör noktalarımız yapıldı. Şurada zaten şimdi beraber bir tur atarız. Tur attığımızda da kör noktaları görürüz. Aynalarımızın içleri değişti. Hem karartmalı ayna içlerimiz. Şuradan gösterebilirsek ters açı yapalım. Aynaların içinde şurada kör nokta uyarı sistemi var. Araçta zaten bir tur atacağız birlikte. Kör noktayı daha iyi algılamış olacağız. Sonuçta aracın güvenlik ve konfor alanını genişletiyor kör nokta. Dalgınlığınıza gelebilir. O an sağınızdan solunuzdan bir motor geçiyor olabilir. En azından sizi aynaya baktığınızda kör nokta sistemi uyarıyor. Bu fabrikasyon da olabiliyor. Eğer aracınızda fabrikasyon yoksa A M G Tuning olarak kör nokta sistemi de yine stoklarımızda. Kapılara krom yarım geçmelerimiz yapıldı. Araç fabrikasyon Keyless Go ile zaten fabrikadan çıksaydı bu şekil gelecekti. Biz de orijinal görüntüye kavuşturmak, aracı daha böyle bir hava katmak adına kapı kollarımızın üzerine de yine yarım geçme krom kapı kollarımız yapıldı. Bir de kör noktamızı anlatacağız. Geri kalan her şeyimiz tamam. Havalandırma peteklerimiz ha yine altmış dört renk. Onları da göstermiş olayım. Orijinal menü kontrol. Örneğin Android Box'tayız. Şu an YouTube üzerinden kanalımızı izliyoruz ya. Tek tuşla orijinal menüye dönüyorum. Ne yapmak istiyorum? Arabanın renklerini değiştireceğim. Ambiyans renklerini değiştirmek istiyorum. Aracın orijinal menüsüne çok kolay bir şekilde girebiliyoruz. Hem çok renkli olarak çalışabiliyor hem tek renk olarak. Hem Twitter'lar, arabanın orijinal ambiyansları, havalandırma petekleri. Tekrar tekrar söylüyorum, bu ürünlerin piyasada dört kalitesi var. En iyi firmanın Türkiye temsilcisiyiz biz. Bunu yarı fiyatına da alabilirsiniz ama kesinlikle kalite aynı olmayacaktır. Şuradan bir de çok renkliyi göstereyim size. Alt üst iki renk olarak aktif çalışabiliyor. Bu kolon kapaklarını da ışıklı yapabilirdik. Müşterimiz kolon kapaklarının ışıksız, havalandırmaların ve Twitter'ın ışıklı olmasını istedi. Gerçek anlamda Aracı hak ettiği ışıltıya, hak ettiği lüks duygusuna kavuşturduk. Son olarak arabayla bir de e, kör noktamızı gösteririz. Kör nokta sistemimiz hem D'deyken düz giderken hem de geri vitesteyken de çalışıyor. Örneğin şu an geri vitese taktım. Arkada dubalar var. Kameradan da görebiliyoruz. Bakalım kör nokta bizi uyaracak mı? Bak hemen uyardı. Dikkat et, geri geri gelirken bak kırmızı hemen gösterdi. Bu hem düz giderken hem geri geri gelirken gerçek anlamda dalgın olabiliyoruz. Sonuçta gün içinde başka şeylere aklımız gidebiliyor. Motorlar bu ara, kuryeler çok hızlı. Aniden sağınızda solunuzda bitebiliyorlar. Sonuçta güvenlik önlemini ne kadar artırırsak hem bu kullanırken bak geri geri geliyorum hemen kör nokta solumdaki dubaları fark etti. Bu düz giderken de sağımda solumda aniden bir cisim çıktığında hızlı bir şekilde sizi uyaracak. Aynı şekilde sağ taraftaki aynamız da aynı. Onu da şöyle göstereyim. Yine arkamda duba var. Geri vitesi aldım. Bak dubayı hemen algıladı. Bir daha deneyelim. Öne aldım. Geri geleceğim. Duba hemen arkamda. Kör noktada şu an tam olarak aslında göremiyorum. Geri görüş kamerasından görebiliyorum ama aynadan göremiyorum. Bakalım sistem hemen beni uyardı. Güzel bir şey. Sonuçta lüks bir araçta konfor alanımızı genişleten, güvenlik önlemlerimizi artıran bir şey. Bir yandan da Android Box'ımı açayım. YouTube'da A M G Tuning kanalımızı izlemeye devam edelim. Makine çok hızlı ya maşallah. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda ciddi geri dönüşler alıyoruz. Yorumlar gayet güzel. Sayfamız her geçen gün sizin desteğinizle artıyor. Biz de videoları devamlılık haline getirmeye başladık. Artık her cuma minimum bir tane, yani her hafta bir tane video atıyoruz. Bu konuda ne kadar istikrarlı olursak o kadar başarılı olacağımızı farkındayız. Yeni yerimiz buna müsait. Ekip arkada rahat bir şekilde çalışırken çekimlerimizi yapıyoruz. Bu sayede daha geniş kitleye hem yaptığımız işi hem de kullandığımız ürünleri daha geniş kitleye gösterebileceğiz. Kendi adımıza çok keyifli bir projeydi. Aracı sıfır hatayla birlikte bitirdik. Müşterimiz de sabırsızlıkla teslimatı bekliyor. Bu videoların devamı gelmesi için lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için çok değerli. Yeni yerimiz Avcılar'da Artaş Ticaret ve Sanayi Merkezi'nde. Bizi tanımak isterseniz yerimizi görmek, servis alanımızı, çayımızı, kahvemizi içmek üzere herkesi beklerim. Cep telefonumuz zaten iletişim numaralarımız orada detaylı bir şekilde var. A M G Tuning olarak tüm tuning severlere kapımız açık. Şimdilik bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.